Değil mi?
Evet.
Tamam, başladı.
Evet, başladı hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, elhüccetüzzehra 15. Şuanın 4. dersindeyiz. Yani 1. bölümün 7. kelimesine geldik. Biliyorsunuz kelime-i tevhidin tefsiri hakkında ama daha ziyade tevhid, Allah'ın vücubu vücudunu ve vahdetini ispat etme noktasında. 7. kelime. Bir yudum alayım, zaten o kadar kalmış. Maalesef ağzımız şekerden dolayı kuruyor. Ve yumitüdür. Yani Allah ölümü de yaratan odur. Bunun hüccetine, yani ölümü yarattığına dair delile gayet kısa bir işaret. Evet. Neami tasdiki bu. Yani ispat ediyor. Görüyoruz ki güz mevsiminde 300 bin nevi zihayat, hayat sahibi böcekler, ağaçlar vefat namıyla terhis edilirken, terhis diye isimlendiriyor, tabire bak. Her bir nevi ve ferdin, nevi ayrı, nevi derken mesela koyun bir nevidir.
Evet.
Bir de onun altında gruplar, sınıflar var, fertler var.
Fertler, sınıflar.
Ve ferdin sayfa-i amellerinin, mesela diyelim ki bir armut ağacının amel sayfası çekirdeğidir. Hafızası çünkü o. Kutucukları, yani çekirdekleri kastediyor. Ve işlediklerinin fihristeleri ve gelen baharda işleyeceklerinin listeleri. <laughs> Çünkü o çekirdeği yaptın mı ağaç oluyor. Ve bir cihette bir nevi ruhları olan tohumlarını onların yerlerinde Hafiz-i Zülcelal'in, azamet sahibi olan ve her şeyi hıfz altına alan Allah'ın yedi hikmetine, hikmet eline emanet edildiğini ve incirin tohum ve çekirdekleri gibi zerrecik o küçücük tohumları birer ruhu baki gibi, incir ağacının baki ruhu gibi. İncir ağacınınki öyle ama bizimki nasıl? Bizimki daha farklı insanların. İncir ağacının bütün kavanini hayatiyesini o küçücük şeyde, çekirdekte hayat kanunlarının tamamı var. Taşıyan ve bir kitap kadar kuvve-i hafızada yazı misillü ağacın tarihçe hayatını, hayat hikayesini onda kader kalemiyle yazan. Müthiş bir şey ya. Büyük bir kitap hükmüne getiren bir hallak-ı hakim, hikmetle her şeyi yaratan Allah, bir hayy la yemutu, hiç ölüme maruz olmayan, hayat sahibi ve hayatı veren zatı tanımayan, elbette değil ahmak bir insan ve divane bir hayvan, belki cehennem ateşini karıştıran bir serseri şeytandan daha bedbaht, kötü bahtlı ve ebedi ölüme mahkum olur.
Evet, bak bak daha ayrıntılı misal verecek. Bu kelimelerin hüccetlerine, yani şu ve yumitu yuhyi ve benzerlerinin delillerine işaret eden külli, bütün fertleri içine alacak şekilde ihatalı, her yeri kuşatıyor. Yani Brezilya'da da aynı, Malezya'da da aynı. Ve hadsiz harika ve nihayetsiz harikaları, mucizeleri ihtiva eden bu mezkur, hakimane, bu zikrettiğimiz hikmetli efal, fiiller, failsiz olmaları 100 derece muhal, imkansız ve batıl olduğu gibi kör, aciz, şuursuz, sağır, camit, yani hiç aklı yok. Karma karışık, intizamsız, dağlar öyle biliyorsun. <laughs> Bahçeler de öyle. <laughs> Hatta bakım yapmazsan biliyorsun otlar buğdaya karışıyor. Karışık, istilacı olan esbaba. Daima sebepler istilacıdır. Ne demek bu biliyor musun? Özellikle anasır erba, dört unsur, su. Yani sen suyu fazlaca bıraktın mı hiç anlam, istilacıdır o. Önünde bir bebek olsa ya yazıktır yaşı da bir aylık demez. Ateş de istilacıdır. Toprak da öyle, hava da öyle. Halbuki hep intizamlılar. Demek yüdebbirul emr birisi var. Ya isnat etmek 1000 derece mümteni, imkansız, esassızdır. Yoksa toprağın her bir zerresinde hadsiz bir kudret. Çünkü bizim yani Pierre başı bir dönümlük arazi ne eksen çıkıyor. <laughs> Anlaşıldı değil mi? Hepsini biliyor o toprağın zerreleri. Bir hikmet, karışma yok. Hiç karıştırma yok. İncir ektim de armut oldu yok. Ve bütün otlar ve çiçeklerin teşkilatına dair harika ve külli bir sanatkarlık bulunmak. Toprağın zerrelerinde, havanın her bir zerresinde, rehberdeki hüve nüktesinin dediği gibi, rehber dediği gençlik rehberinde, hüveyi açıklayan bir risalesi var Bediüzzaman'ın. Hu! Bir hava zerresini öyle bir ispat ki sonunda diyor biraz daha açıklasak ihtiyarı elden alırdı. Öyle ki Allah'ın varlığını ispat ediyor. Bütün konuşmaları ve telefon ve radyoların kelimelerini bilecek ve sair zerrelere ders verecek bir kabiliyet bulunmak lazım gelir. Bu acip fikri ise, böyle bir fikri ise hiçbir şeytan hiçbir kimseye kabul ettiremez. Ve bu derece akıldan, hakikatten uzak ve bütün mevcudata karşı bir tahkir. Ne demek tahkir? Bir askere bakıyorsun, adam drone gönderiyor. Ermenilerin kafasına indiriyor. Sen diyemezsin ki o asker yaptı. Drone'u da her şeyi de. Ulan keçeli onu öğreten var. O bir ordunun mensubu.
Ve tecavüz olan küfür ve inkarın cezası ancak dehşetli cehennem olabilir ve aynı adalettir. Cehennem olması da adaletin ta kendisi. Bunun aksini savunan akla eksikler var biliyorsun. Yani cehennem ebedi değil. Mutezile öyle diyor. Elbette öyle münkirler, maalesef bu şey var ya, rezil bir adam daha var, İslamoğlu denen. O da aynı kanaatte. Münkirler için yaşasın cehennem dememiz lazım. Vallahi yaşasın cehennem be. Değil mi yani? Gelelim 8. kelimeye. Ve huve hayyun la yemut. Yani o Allah öyle bir hayat sahibidir ki ölüme maruz kalmaz. Gayet açık. Hayy ezeli. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Mesela bak öyle güzel misal. Nasıl gündüzde çalkanan bir deniz yüzünde. Arkadaşım bu o kadar harika bir misal ki bunu ezberleyin yani. Şimdi bak gidelim. Fırat Nehri'nin aktığı yerde seyredelim. Ama güneşli bir havada. Anladın değil mi? Şimdi her akan şeyin biliyorsun o suyun zerreleri yani böyle küçük küçük parçacıkları parlar. Her parlayan damlada bir güneş görünür. Hem de yedi rengiyle, sıcağıyla, her şeyiyle. Ama milyarlarca damlada da görünür. Onlar gider, yerine gelenler de aynen görünmeye devam ediyor. Demek ki o güneşin göründüğü zerreler fani ama hepsi bir tek güneşten yankılanıyor.
Evet.
Onu ispat edecek.
Çok dehşet ya.
Müthiş bir misal bu.
Yani aynı şöyle kıyas yapabiliriz değil mi? Yani insanlar, milyarlarca insanlar var ama hepsi aynı sanatçıya işaret ediyor.
Aynı yerden, aynı işte o.
Aynı sanatçıya işaret ediyor.
Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Mesela nasıl gündüzde çalkanan bir deniz yüzünde ve akan bir nehir üstündeki kabarcıklarda görünen güneşçikler gitmeleriyle kendilerinin fani olduğunu ispat ediyor. Bütün ağaçlar, hayvanlar, insanlar, kainattaki her şeyi böyle düşün. Ama hayat parlıyor onlarda. <laughs> Arkalarından gelen yeni kabarcıklar aynen gidenler gibi güneşçikleri gösterip gökteki güneşe işaret ve şehadet ederler. Derler ki biz faniyiz, bizde yansıyan güneş baki. <laughs> Allah Allah. Ve zeval ve vefatlarıyla, kendilerinin gitmesiyle bir daimi güneşin mevcudiyetine, varlığına ve bekasına delalet ederler. Aynen öyle de her vakit değişen kainat denizinin yüzünde Bak sen de birer damlayız biz. <laughs> Ve tazelenen hadsiz fezasında ve zerrat tarlasında, tarla diyor bak. Yeryüzü ve kainat zerreler, atomların tarlası. Niye? Bizim Piyerbaşı tarlasına. Aynı toprak. Bu sene patates, yarın karpuz, öbürsü gün bu da öbür sene. Değişen bir şey yok. <laughs> Allah Allah. Topraklar aynı. <laughs>
Evet.
Zerrat tarlası diyor. Bu kadar güzel izah. Ve bütün hadisatı ve fani mevcudatı kucağına alarak beraber çalkanan zaman nehrinin içinde. Bak şu anda zaman nehrinin içinde biz ayaktayız. Yakında biz de gideceğiz.
Başkası geldi.
Torunlar gelecek. Mahlukat mütemadiyen devamlı bir şekilde süratle akıp gidiyorlar. Zahiri sebepleriyle beraber vefat ediyorlar. Zahiri sebep nedir? İşte benim vücudumda et var, kemik var, anam vardı, babam vardı, yemek yiyordum vesaire. <laughs> Onlar gitti. Hani aynısı var? 40. hocamın hikayesini anlatayım. Allah bin kere rahmet eylesin o zata. Bedevi bir Arap derdi. Gelmiş Medine-i Münevvere'den eşyalarını almış, yüklemiş devesine. Tam çölün ortasına gelince deve çökmüş. Dürtmüş oraya, dürtmüş buraya. Ne oldu?
Şöyle resmini çekecektim.
Ha, neyin?
Bu kısmı.
Tabii yani çok önemli. Şimdi onun üzerine bakmış ki kalkmıyor deve. Yerine gelmiş, ulan deve demiş. Ayakların eksiksiz yerinde. <laughs> Kafan tamam, gözün tamam. Ulan demiş, peki sen ne oldu da şimdi çöktün? Aa, meğerse beni de yükümü de kendini de taşıyan başka bir şey varmış da benim haberim yok demiş. <laughs> O Bedevi Arap'tan daha bedeviler var biliyorsun. Ve beraber vefat ediyorlar. Zahiri sebep o. Ayaktır vesairedir. Yani eşeğin kulağı büyük olsa ne olur öldükten sonra? <laughs> Her sene, her gün bu bir kainat ölür, bir tazesi yerine gelir. Ve zerrat tarlasında, atomlar tarlası, kainatın adı o. Mütemadiyen devamlı olarak seyyar dünyalar ve seyyal alemler akıp giden. Ben de öyle o şimdi yakında ben gideceğim. 66'ya gireceğim yakında. Mahsulatı alındığından elbette kabarcıklar ve güneşçikler zevalleriyle, ortadan gitmeleriyle daimi bir güneşi gösterdikleri gibi o hadsiz mahlukat ve mahsulatın vefatları ve zahiri sebepleriyle beraber kemali intizamla terhisleri. Bu da önemli. Ölürken böyle Ermeniler gibi her yeri yıkıp gitmiyor. Hepsi yerinde, süresi gelince terhis ediliyor.
Gündüz gibi şüphesiz, güneş gibi bir zahir bir kat'iyette hayy la yemutun, ölüme maruz olmayan, hayat veren Allah'ın bir şems-i sermediğinin, daimi ve ezeli olan, kainatın güneşi olan Allah'ın bir hallak-ı bakinin, baki olan ve kainatı yaratan Rabbimizin ve kumandanı akdesin, bütün mahlukatın esas kumandanı o. Vücubu vücudu, bu varlık ve vahdeti ve mevcudiyeti, birliği kainatın mevcudiyetinden 1000 derece zahir. Kainat varsa 1000 kat ortadaki onun kumandanı da var vesaire ve kat'idir diye bütün mevcudat ayrı ayrı ve beraber şehadet ederler. İşte kainatı dolduran bu yüksek sesleri ve kuvvetli şehadetleri işitmeyen ve kulak vermeyen ne derece sağır ve ahmak ve cani olduğunu elbette anladınız. Nasıl bir tevhid dersi değil mi? Kıyaslanır mı şerh-i makasıt, şerh-i mevakıftaki delillere? Onu ancak allameler zor anlıyor. 9. kelime. Bunu da okuyacağız. Olur mu? Ha, gerçi çok uzun ama olsun ne kadar okursak. Biyedihil hayır. Bütün hayır onun yedi kudretinde, Allah'ın elindedir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret şudur. Görüyoruz ki bu kainatta her daire, bak daire dediği mesela dünya dairesi. Her nevi, nevi dediği mesela koyunlar. Her tabaka, anladın değil mi? Şu anda mevcut grup. Hatta her fert, her aza, ferdin de bir de azaları var. Kulağım, gözüm. Hatta her bedendeki her bir hücrenin, küçük bir hücrenin bile ihtiyat rızkını taşıyan bir mahzeni var. Hepsinin bir deposu var. Hücrenin bile aç kaldığı zaman yiyeceği, tüketeceği deposu var.
Subhanallah. O hücrelerde mi yiyor hocam?
Tabii hücreler yemese ölür de <laughs> devamlı oksijen ve gıda geliyor hücreye.
Evet.
Okumadın mı sen biyolojiyi? Bizde resmini bile çizdirdiler.
Çok oldu hocam.
Ya bir deposu ve levazımatını yetiştiren, bir de ona lazım olan şeyleri yetiştiren. Mesela al yuvarlar, ak yuvarlar. Onlar yetiştiriyor hücrelere. Daha o diğer fertleri, nevileri sen bizden iyi biliyorsun. Muhafaza eden bir tarlası ve hazinesi var ki <laughs> gayet intizam ve mizanla, hem intizamlı hem ölçülü. İntizam demek düzenli. Küçük bir düzensizlik olsa onun adına kanser diyoruz.
Ve nihayetsiz hikmet ve inayetle, yani ciddi bir itina ile. Burada inayet hem yardım hem itina. Vakti vaktine mühtacın iktidar ve ihtiyarı haricinde. İster sineğin, ister balığın, ister kuşun, ister insanın. Hiç kimse kendi rızkını iktidarıyla elde edemiyor. Hepsi rızamızın üstünde. Bir desti gaybi, bir gaybi el tarafından o mühtacın eline veriliyor. Nuskikum, değil mi? Ulan neydi ayet-i kerime? Nuskikum lil en'am mıydı? Neyse, yani hayvanlarınıza süt içiriyoruz. Min beyni ferasin ve demin. Kan ve fışkı ortasında. Müthiş size diyor içiriyoruz. Mesela, misal veriyor. Dağlar zihayata, hayat sahiplerine depo. Öyle ya, dağlar olmasa ne çimenler, ne ağaçlar, hiçbir şey olmaz. Su ve insana lazım olan bütün madenleri, ilaçları ve hayata lazım şeyleri taşıyor. Dağlar bir depo. Ve birinin emriyle ve tedbiriyle gayet mükemmel bir hazine. Niye emriyle tedbiriyle? Biliyorsunuz Nil Kamer Dağı'ndan çıkıyor. Bir günlük Nil'in tükettiği su, getirdiği su Kamer Dağı'nın kaç katı olduğunu Bediüzzaman açıklıyor. Mümkün değil o dağların taşların arasından. Onun için dört nehir cennetten geliyor suyu diye hadis-i şerifi anlatıyor. Belli ki Allah tedbir ediyor. Yoksa öyle matematikle anlatılacak bir mesele değil. Bir ambar olduğu gibi, bak demek dağlar bir ambar. Zemin dahi bütün o zihayatın erzaklarını, canlıların rızıklarını bir rezzak hakimin hikmetle rızıkları veren Allah'ın kuvvetiyle yetiştiren kemali mizan ve intizamla ölçülü ve düzenli bir tarla, bir harman, bir matbahtır yeryüzü. <laughs> Mutfak şu anda. Hatta her insanın ve cismindeki her uzvun bir deposu ve mahzeni. Hatta bir hücrenin dahi bir ihtiyat mahzenciği, deposu bulunması gibi gitgide ta dar ahiretin bir mahzeni dünyadır. Ahiretin de mahzeni dünya. Deposu. Oradan iki şey çıkarılacak. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Yeryüzü kıyamette alabildiğine sarsıldığında neydi devamını oku?
İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu asfâleha
Ve ahrecetil ardu eskâleha. Yeryüzü de içindeki bütün o depoladığı şeyleri çıkaracak.
ve kâlel insanu mâ leha.
İnsan diyecek ya nereden çıktı bu? Ve evhâ rabbuke bi enner
Mâ leha. Mâ Yevme izin tuhaddisu.
La la. Ha, tuhaddisu ahbarah. Bütün haberleri verecek. Kardeşim şu şuradan çıktı. Sen günah işledin, bu günahın cezası, bu sevabı vesaire vesaire. Bi enne rabbeke evhala. Rabbin ona vahyetti. O da bir depo. <laughs> Allah Allah. Ahiretin bir mahzeni dünyadır. Bak. Ve cennetin bir tarlası ve deposu bu alemdeki hüsünleri, yani güzel ameller ve hasenatları ve nurları mahsul veren alem-i islamiyet. İslamiyet dairesinde yaşarsan hep cennete mahsul yetiştiriyorsun. Ve hakikatli insaniyet. Ve cehennemin bir ambarı ise şerleri ve çirkinlikleri ve küfürleri mahsul veren ve şer olan Adem'den gelen, yokluktan gelen ve hayır olan vücut alemlerini telbis eden, pisleten pis maddeler. Şaraptır, domuzdur, taifeler ve yıldızların hararet mahzeni. Bu da ayrı bir şey. Yıldızlar peki o sıcağı nereden alıyor? Cehennem. Ve nurlar hazinesi bir cennettir ki biyedihil hayır. Hulasa bütün hayırlar Allah'ın yedi kudretinde kelimesi bütün o hadsiz hazinelere işaretle pek parlak bir hücceti gösteriyor. Evet, bu kelimeyle ve biyedihi mekalidu kulli şey, yani cümlesiyle, yani her şeyin anahtarı onun elindedir. Nihayetsiz geniş ve hadsiz, harikalı bir hücceti rububiyet ve vahdet. Allah'ın terbiyesini, birliğini gösteren bir delil. Bütün bütün kör olmayana gösterir. Mesela hadsiz o hazine ve ambarlardan yalnız buna bak ki her biri bir koca ağacın veya bir parlak çiçeğin cihazatını, Allah Allah, küçücük bir çekirdek değil mi? İncir ağacının bütün dalını, budağını, cihazlarını, yaprağını ve mukadderatının programını, bir de o çekirdek bir daha ekilirse başına ne geleceklerin programını taşıyan küçücük mahzencikler olan çekirdekler ve tohumların anahtarları elinde bulunan bir mutasarrıf hakim. Her şeyi hikmetle tasarruf eden Allah bir çekirdeğin kapıcığını uyan emriyle ve irade anahtarıyla tam nizamı mizanla ölçülü ve düzenli bir şekilde açtığı gibi zemin hazinesini dahi yağmur anahtarıyla açarak her ayrı ayrı o hazineleri misal veriyor. Mahzencikleri ve nebatatın nutfeleri olan bitkilerin menisi hükmünde olan bütün habbeleri. Allah Allah. Habbeler bitkilerin menisi de o. Ve hayvanatın menşeleri ve kuşların ve sineklerin su ve havadan nutfeleri olan bütün inkişaf emrini alan katreler, damlalar, yani meni damlaları.
Mahzenciklerini beraber hatasız açtığı vakitte kainatta külli ve cüz'i, maddi ve manevi bütün hazine ve depoları hikmet, irade ve rahmet ve meşiyet, irade demek eliyle her birine mahsus bir anahtarla açtığını bilmek ve görmek istersen senin bir nevi mahzenciklerin olan kendi kalbine bak. Ve dimağına bak, aklına, nelerin kaynağı. Ve cesedine bak, nereden neler çıkıyor. Ve midene bak, bunlar depo. Ve bahçene bak, o da depo. Salatalığı malatı. Ve zeminin çiçeği olan bahara bak. Ve ondaki çiçeklere ve meyvelere bak ki kemali nizam ve mizan. Hem ölçülü hem düzenli. Rahmet ve hikmetle bir desti gaybi, gaybi bir el tarafından emri kün feyekun. Ol diyor oluyor. <laughs> Tezgahından gelen ayrı ayrı anahtarlarla açıyor. Az kaldı bitireceğiz. Bir dirhem kadar bir kutucuktan bir batman, belki bazen 100 batman taamları. Bir dirhem dediği mesele incir çekirdeği. Bazen bir batman, 7-8 kilo falan herhalde bu. <laughs> Aman ya Rabbi ya Rabbi. Kemal-i intizamla, tam bir intizamla çıkarıyor, zihayatlara ziyafet veriyor. Acaba böyle muntazam, alimane, ilimle yapılmış şekilde, basirane, görerek halledilmiş tarzda, nihayetsiz bir fiile ve tesadüfsüz, tam hikmetli bir sanata ve yanlışsız, tam mizanlı ölçülü bir tasarrufa ve zulümsüz, tam adaletli bir rububiyete, hiç Allah'ın terbiyesinde zulüm var mı? Bir baba anne bile kendi evlatları arasında ayrım yapıp zulmedebiliyor. Ama Cenab-ı Hak hiçbir mahluka zulmetmiyor. Hiç mümkün müdür ki kör kuvvet, sağır tabiat, serseri tesadüf, cami, şuursuz, cahil, aciz sebepler müdahale edebilsin? Ve bütün eşyayı birden görüp ve beraber idare edemeyen ve zerratla, atomlarla, seyyarat yıldızları, gezegen yıldızları emrinde bulunmayan bir mevcut, yani Allah'tan başka kimse, bu her cihetle hikmetli, mucizeli, mizanlı tasarrufa ve idareye karışabilsin. Mümkün değil. İşte her hayır elinde, her şeyin anahtarı yanında bulunan böyle bir mutasarrıf rahimi, rahmetle tasarruf eden Allah'ı, bir Rabbi hakimi, hikmetle terbiyede bulunan Allah'ı tanımayan ve inkara sapana elbette tekâdu temeyyezu minel gayz. Cehennem bunlara karşı neredeyse öfkeden parçalanacaktı. Ayetinin dediği gibi cehennem ona kızıyor ve kızışıyor ve hadsiz azabıma müstehaktır, merhamete hiç layık değildir diye lisan-ı haliyle der.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah.